Cümleten merhaba. Bu akşam tatsız bir konu anlatacağım. Ee, kişiler ya da kişilerin konu olduğu olaylar üzerinden tartışmak çoğu zaman hoş da olmuyor. Ama bazen maruz kaldığınız bir durumdan dolayı genel bir problemi e, bu kişi ya da o kişinin yaptığıyla ilgili e, somut bir konu üzerinden anlatmak mecburiyetinde kalıyorsunuz. Son yıllarda hepimizin çok sıkça e, rahatsız olduğu, dile getirdiği konulardan bir tanesi de medyanın geldiği durum. Eee... Neydi belirsiz birçok insan gazeteci, yorumcu sıfatıyla televizyonları işgal ediyorlar. E, medyaya verdikleri zararı ve dolaylı yoldan topluma verdikleri zararı da hepimiz biliyoruz ama sadece e, yeni insanlar bu dönemde e, gazeteci kimliğiyle ortada gezen insanlar mı zarar veriyor? Çok daha eskilerden bu meslekte artık duayen diye kabul edilen insanların topluma, medyaya ya da bu mesleğe karşı hataları yok mu? Var. İşte bu akşam bunlardan bir tanesini kendi maruz kaldığım durum üzerinden açıklayacağım. E, hatta e, bu çıkan sosyal medya yasasına karşı olmama rağmen artık neredeyse savunur duruma gelecek e, hale nasıl geldiğimi de anlatacağım. E, ama bunları size anlatabilmek için sabrınıza sığınarak e, çok kısa bir video izleteceğim. Bu video üzerine konuşmak istiyorum.
A takımında rahmetli Uğur Mumcu'nun hemen e, vefatından sonra işte bu işi Hizbullah yaptı diye bir haber çıktı.
Hı.
Benim de o zamanlar Lübnan'da bağlantılarım çok iyi. Atladım Lübnan'a gittim. Yanımda Alptekin kardeşim vardı. Geçenlerde Ankara'da karşılaştık bir restoranda. Kameramanım oydu. Gerçi kameramanlığı değil, muhabirliği olan bir arkadaştı ama savaş o günlerde sen kameraman olacaksın demişti. Aldı o kameramanını, gittik biz Hizbullah'ın merkezine. Bağlantıya geçtik. Nasrallah, düşünün şu anda dünyada Nasrallah'la görüşen adam yok. Yani yok. Bir tek ben varım. Alptekin'le beraber. Bize Nasrallah'la buluşma isteğimizi aldılar. Tamam dediler ama sizi bir yere götüreceğiz. Götüreceğimiz yer gizlidir. Şimdi bekleyin dediler. Sonra aldılar götürdüler bizi bir Burcu Barajni diye bir e, Filistin'e ait bir kampın yakınlarında bir binanın e, cephaneliğine götürdüler. Cephanenin içinde bir stüdyo kurdular. Biz kamerayı koyduk. Bekle babam bekle. Orada birkaç saat sürdü Nasrallah'ın gelişi. Alptekin kardeşim sigara e, tiryakisi bunalıma girdi. Abi ben dedi sigara içmesem öleceğim dedi. İyi git dedim, dışarıda öl dedim. Ve Nasrallah geldi. Alptekin <laughs> dışarıda sigara içmeye gitti, bir daha giremedi. Benim kameraman hem e, muhabirlik olarak o işi kurtardım.
Aa,
Yani sigara çok tehlikeli bir
Zararlı.
Bir, bir de
Zararlı.
Zararlı.
cephaneliktesiniz bu arada. Cephaneliğe gitmişsiniz.
Evet, bu arada cephanelik. Yani işte beklemeler arasında bir de bu Nasrallah beklemesi var.
<laughs>
Ama Nasrallah'la yapılan ilk ve son röportaj da onu söyleyeyim size.
Evet, gördüğünüz gibi Coşkun abi benimle olan bir hikayesini anlatmış. Ee, ben bir yıl kadar öncesinde bir dostumun e, bu e, videonun linkini bana get-, e, göndermesiyle haberdar oldum. İzlediğimde önce şaşırdım, sonra da güldüm. Ee, gülme sebebim şu. Ee, evet, biz Coşkun Aral'la birlikte Beyrut'a gittik, o röportajı yaptık. Hatta onun dışında çok maceralı bir Beyrut seyahati yaşadık. Ama olayın içerisinde anlatılan bir Alptekin karakteri var. Benimle hiçbir alakası yok. Üzerinden yirmi sekiz yıl geçmiş bir olay ama e, bu olayı Coşkun Aral dışında ben dahil hiç kimse bilmiyoruz ve yirmi sekiz sene sonra böyle bir olayla karşılaşıyoruz. E, ben bu olayı, bu videoyu izlediğim zaman ilk aklıma gelen şu oldu. Canı sağ olsun. Ya, e, artık geçmişini satarak para kazanmaya başlamış. E, olayı da süslemek için bazı şeyleri abartmış, bazı şeyleri deforme etmiş. E, malı satmak için süslemek lazım. Normaldir diye düşündüm, güldüm, geçtim. Hatta şimdi ekrana getireceğim. Bu videoyu kendi sosyal medyamda benimle alakalı kısmını alıp kullandım ve gülerek kullandım. Hoşuma da gitti. Bunu bir e, şaka gibi algıladım. Fakat ne hikmetse e, bundan birkaç gün öncesinde e, bu Hizbullah olayı, Hüdapar olayı tekrar gündeme gelince Coşkun Aral bu konuyla ilgili yeni bir video hazırlamış. Bu yeni videoda bu konuyu biraz daha da abartarak devam ettirmiş. Onun için bir açıklama yapma ihtiyacı hissettim. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Coşkun Aral'la biz be-, birlikte Beyrut'a gittik. Evet. Sigara da aramızdaki en büyük problemlerden bir tanesiydi. Ama bu problem Beyrut'ta başlamadı. Daha havalimanında İstanbul'dayken biz bu konuda tartışmaya başladık. Canı sağ olsun, e, parayı çok sever. E, harcırah da onda olduğu için sigarayı benim sağlığımdan dolayı değil de sigaraya ödenen para noktasında çok karşı olduğu için benim sigarayı bıraktırmamı istedi. O kadar çok parayı sever ki e, Beyrut'ta bir tam günümüzü elektrikli cezve arayarak geçirdik. Çünkü bir dolara kahve almak onun için çok büyük bir maliyetti. E, para gitmesin diye tek oda tutup çift yataklı oda tutarak o şekilde kalıyorduk. Ee, dışarıdan su dahi içemezdik. Çok pahalı diye. Ee, kameramızın malzeme çantasını boşaltıp marketten su meşrubat alır odaya getirir. Sabahları da otel personeli görmeden onları çöpe atmaya, boşaltmaya götürürdüm. Şimdi böyle e, bir seyahati ve iş arkadaşınızı düşünün, ne kadar başarılı olursunuz. Bundan sonrasında gelince asıl komedi orada başlıyor. Evet, biz e, Seyyid Hasan Nasrallah'lı bir röportaj için Coşkun abinin bağlantıları vasıtasıyla bir randevulaşma oldu. Bizi aldılar, bir mekana götürdüler. İşte komedi buradan sonra başlıyor. Yani bir canlı yayına çıkıp dört tane insan, yani Coşkun Aral dışında üç tane de goygoycuyla beraber yayın yapıyorsunuz. Ya hiç mi aklınıza gelmiyor şu detaylar?
Ve gazeteci kimliği taşıyorsunuz. Hiç mi merak etmiyorsunuz? Şimdi birincisi şu. Ee, bizim röportaj yapmaya gittiğimiz mekanın bir cephanelik olduğuyla ilgili ısrarlı bir şekilde üstünde duruluyor. Ya arkadaşlar, İsrail tarafından sürekli suikast tehdidi altında bulunan, öldürülme korkusu yaşayan bir insan röportaj için cephaneliği mi tercih eder? Bizim gittiğimiz yer bir cephanelik değil, bir sığınaktı. Bir sığınağın içinde silah olması orayı cephanelik yapmaz. Eğer orası bir cephanelik olmuş olsaydı benim içeriye sigara ve çakmakla girmeme zaten müsaade edilmezdi. Yani bu basit mantık hatasını dahi fark etmeden Alptekin Aydoğan şunu yapmış, a, o falan efektleri yapan biri çizgi film karakteri, diğeri gazeteci, birisi de benim çok eski dostum, eski kameramanım Timur Akkurt. Ya şu detay hiç mi aklınıza gelmedi? Bir cephaneliğin içerisine bin wattlık ışıklarla stüdyo kurulur mu? Orası bir cephanelik. Elektrik tesisatındaki bir kıvılcım patlatır. Hiç düşünmediniz mi? Hiç mi aklınıza gelmedi? Hiç mi mantığınızı çalıştıramadınız? Evet, orası bir cephanelik değildi, bir sığınaktı. Ve bu sığınağın içerisinde bizim için stüdyo kurulmadı. Orada zaten sabit Hizbullah'a ait bir stüdyo vardı. Kendi kamera sistemleri vardı, kendi mikrofon sistemleri vardı. Ya e, o röportajın kayıtlarına baktığınızda, masanın üzerindeki mikrofon ses sistemine baktığınızda bizim onları oraya taşıma ihtimalimizin olmadığını görürsünüz. Adamlar sabit olarak kendi televizyon stüdyolarına sahipler ve sürekli olarak Hasan Nasrallah'ın propaganda kasetlerini çekip video kaset halinde taraftarlarına dağıtıyorlardı. Orada hazır bir stüdyoya gittik biz. Ne bir cephanelikti ne de bizim için oraya bir stüdyo kuruldu. Yani bunu anlatan Coşkun Aral olunca her anlattığı doğru mu kabul edeceksiniz? Diğer konuya gelirsek. Evet, röportajın için beklediğimiz süre oldukça yüksek bir saat oldu ve ben tabii ki bütün hazırlıklarımı yaptım, kameramı ayarladım. Ondan sonra da sigara içmek istediğimde de sağ olsun oradaki Hizbullahçı arkadaşlar beni birkaç metre arkadaki başka bir odaya aldılar. Orada sigaramı içtim ve ben tekrar geri döndüm. Oraya girdikten sonra o binanın dışına zaten yerin dört kat altındaydı. Çıkmak mümkün değil. Çıksan söylediği doğru, girmek tekrar mümkün değil. O sırada Coşkun Aral yapacağı röportajın heyecanıyla stüdyodaki dekora oturmuş, başkalarıyla sohbet ederken ben tekrar geldim kameramanın arkası, kameramanın arkasına geçtim ve burada kaydı bekliyorum. Hatta çok komik bir şey anlatayım, Coşkun Aral bunu hiç hatırlamıyor. Hasan Nasrallah gelip arkadan benim omuzuma dokunup hazır değil misin hala gibisinden işaretler yaptığında ben adamı tersledim. Çünkü daha önce adamın sıfatını bilmiyoruz, fotoğrafını dahi görmemişiz. Ben gelen kişinin herkes sarıklı ve cübbeli etrafta. Velhasıl sonunda o röportajı ben çektim. Peki neden Coşkun Aral böyle bir şeyi anlatma ihtiyacı hissediyor?
Onu da şimdi yeni çektiği videoyu size izleteyim, ondan sonra söyleyeceğim.
Sekreteri oldu. Dünyada en zor ulaşılan, en zor görüşülen kişi. Benim e, geldiğimi duyup o e, Şeyh Ragıp Harp'tan, onun yakınlarından almış olduğum referansla kabul ettiğinde e, sizi alacağız, e, bizim belirlediğimiz yerde röportaj yapacaksınız dediler. Bizi alıp Güney Banliyösü'nde Beyrut'un bir cephaneliğe götürdüler. Burası meğer onun mekanıymış. Cephanelikten bahsediyorum.
Yerin altında.
Sevgili e, kameraman arkadaşım Alptekin'di. Senin de arkadaşın. <coughs> Alptekin tabii bekleme süresi birkaç saate bulduğu anda abi ben sigara krizim tuttu, yukarı çıkacağım dedi. Adamları zor ikna ettik.
<chuckles> Üstelik cephanelikte.
Nasrallah bir geldi. Kamerayı ben sehpaya koydum. Aşağı yukarı yarım saatlik röportaj yaptım.
Evet, evet. Alptekin de gerçekten e, çok tarihi bir şeyi kaçırmış oldu.
Evet, yani Nasrallah'la görüşemedi. Onun yerine kameramansız kameramla ben kaydı yapıp e, A takımında dünyada eşi benzeri olmayan bir röportajda hakikaten o zamanlar güzel bir programdı A takımı. E, bayağı ciddi reyting aldık. E, bu olaydan sonra dünya televizyonlarında ilk kez Nasrallah'ın e, röportajları yayınlanmaya başladı ama Minare Televizyonu'nun e, özel kameramansız kayıtlarıyla oldu. Çünkü güvenlik gerekçesiyle kimsenin görmesi imkanı olmayan biri. Ama dedi,
Evet, Coşkun Aral'ın da anlattığı gibi o röportaj videosu daha sonrasında bütün dünya televizyonlarında yayılmaya, yayınlanmaya başladı. İlk olarak da Fransa'dan çıktı. Neden biliyor musunuz? O röportaj çekildikten sonra biz Türkiye'ye döndük. Ben hala eski kuru maaşımı almaya devam ettim. Coşkun Aral bu videonun kayıtlarını Fransızlara yüz binlerce franga sattı. Savaşayla birlikte sattılar ve kırıştılar. Başka insanların emekleri üzerinden, onların sırtı üzerinden para kazanıp ondan sonra da bu şekilde emeğe karşı saygısızlık yapılması dünyanın en adi işidir. Bunu bir defa yaptığın zaman ben buna güler geçerim. Hatta ilk seferinde bir dostuma şunu söyledim. Dedim ki ya aman adam zaten elden ayaktan düşmüş. Üç kuruş para için YouTube videoları yapıyor. Ya orada dese ki Alptekin Hizbullah'tan korkusundan altına işedi dese ne olur? Ben geçmişimi satıp da para kazanmıyorum ki. Biz zaten bu tip olaylara gülüp geçiyoruz. Bunlar bizim rakı sofrasında anlatıp güldüğümüz eski anılarımız. Ama bunu bir YouTube kanalında çok önemli bir olaymış gibi anlatmanın ne anlamı var? Belki de vicdan azabı o gün hakkımı yedikleri için Bugün bunun vicdan azabını yaşıyorlar. Ya Coşkun Aral çok iyi bir gazetecidir. Çok iyi bir habercidir. Ben asla onun gibi olamam. Doğru. Ama Coşkun Aral çok kötü bir televizyoncudur. Ya orada Timur Akkurt arkadaşım var. Benimle mesleğe aynı tarihte başladı. İkimiz de on altı on yedi yaşlarımızda bu işi yapmaya başladık. Sabaha kadar araba e, kullanıp e, haber peşinde İstanbul sokaklarında uykusuz geceler geçirdiğimizde ehliyetimiz yoktu. Çünkü ehliyet alacak yaşta bile değildik. Ya Timur Akkurt, Allah rızası için hiç mi aklına gelmedi? Sen ilk kullandığın kameradır. J V C K Y yirmi yedi S V H S. Coşkun Aral'ın onu bir sehpanın üzerine koyup da kayıt alması mümkün mü? iPhone mu bu arkadaş ya? Her şey otomatik değil. Öyle bir kamerayı koyduğun anda beyaz ayarını yapman lazım. Diyaframının netliğini ayarlaman lazım. Kadrajını ayarlaman lazım. Ya bırak orada sehpaya koydum yalanını söyleyeceğine. Orada Hizbullah'ın zaten kendi kameramanları vardı o stüdyonun içerisinde. Yani bunu da mı aklınıza getiremediniz? Ya bunu da mı düşünemediniz? Ya yalanın kuyruklusu derler de yalanın kuyruklusu şu olur. Aynı videonun içerisinde şunu söylüyor. O Hasan Nasrallah'la dünyada ilk ve son röportajı ben yaptım, onda da kameramanım yoktu. Ya hiç mi aklınıza gelmedi? YouTube'a Seyyid Hasan Nasrallah yazdığınızda adamın yüz tane yirmi beş yıl içerisinde yapılmış röportaj kaydı var. Ya YouTube kanalları bile gitmiş bu adamla röportaj yapmış. Yani bu yalanı söylerken kendiniz inanarak mı söylüyorsunuz? Hadi birinci videoda bu, bu yalanları anlatıldı. Ya ondan sonra bir girip de insan merak eder, YouTube'a bakar ya. Yani bu adam başka kime röportaj vermişti? Ya ben baktım Kudüs T V diye YouTube kanalı bile bu adamla röportaj yapmış. yedi sene önce A P röportaj yapmış. Dünyanın birçok televizyon kanalı gidip röportaj yapmış. Ama hiç utanmadan dünyada ilk ve son röportaj. Başka da hiç kimse görüşmedi. Ya bunu söyleyen, bu yalanı söyleyen bir insanın kameramanım terk etti gitti. Ben de o işi kameramansız çekmek durumunda kaldım. Ya gerçek istiyor musunuz? Ya bakın gerçek şu. Hiçbir gazeteci mükemmel değildir. Televizyonda gördüğünüz insanların hiçbirisi sizin gördüğünüz ya da tahmin ettiğiniz karakterlere de sahip değil, cesarete de sahip değil, e, ahlaka da sahip değil. Ben dahil. Bakın ben size başka bir örnek vereyim. Bu röportajdan birkaç yıl sonra bin dokuz yüz doksan sekiz senesinde rahmetli Gaffar Okan Batman'da, Diyarbakır'da birçok operasyonlar düzenlendi Hizbullah'a. Diyarbakır'daki operasyonları çekmek için ben Diyarbakır'a gittim. Yanımda kameraman arkadaşım, yanılmıyorsam Bayram Ali Yalgın'dı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, ve ben sabah operasyona uyuyakaldığım için yetişemedim.
Bakın, polisin operasyonuna ben yetişemedim. Bu kabahat mi? Kabahat. Ben kendi kabahatimi söyleyebiliyorum. Ne yaptım biliyor musunuz? İki saat sonra olay yerine gittim. on beş dakika boyunca sokaklarda koştum, nefes nefese kaldım. Sanki o anda çatışma o anda oluyormuş gibi nefes nefese heyecanla anons çektim ve bunu yayınladım. Şimdi ben bunu anlatabilecek olgunluğa sahibim. Biz meslek hayatında elli tane macera yaşadık. Doğrularımız da oldu, hatalarımız da oldu. Defalarca çuvalladık. Ya böylesi bir hatayı ben yaptım da benim mesai arkadaşlarımdan, onca zaman çalışma arkadaşlarımdan yirmi beş sene boyunca hiç kimsenin haberi olmadı. yirmi beş sene sonra, yirmi sekiz sene sonra Coşkun Aral çıktı böyle bir hikaye anlattı. Ya böyle bir hikaye yaptıktan sonra orada ben görev alanımı terk edip de onu kameramansız bıraktıktan sonra hangi kurum beni çalıştırdı? Ama mesele şu. Mesele şu. Ee, insanlar bu meslekte nedense bir doyumsuzluğa e, uğruyorlar. Doyumsuz hale geliyorlar. Ya ölene kadar para kazanmak zorunda değilsiniz. Ya zaten pazarları gezip patlıcan fiyatlarını, en iyi patlıcanı arıyorsun. Yemek kitabı yazıyorsun. Daha akla gelebilecek her şeyi yaptın. Paris'e gittin, telefon incelemesi yaptın. on beş yaşındaki çocuklar gibi ürün açılış kutu videoları çekiyorsun YouTube'da üç kuruş para için. E daha bunun ötesinde bu tip şeyleri tevessül etmenin bir anlamı var mı? Normal şartlar altında ben hiçbir büyüğüme, meslek abime, hiç kimseye böyle bir şey yapmam. Ama bir değil, iki değil yani. Velhasıl kelam sonuçta şuna geliyoruz. Ee, ekran önünde gördüğünüz, yazılarını okuduğunuz hiç kimse daha önce de söylediğim gibi mükemmel insanlar değil. Herkes hata yapabilir, herkes de yalan söyleyebilir. Mutlaka kendi mantığınızı yürüterek okuduğunuz ya da izlediğiniz şeyleri kendi kafanız içerisinde yorum yapmanız lazım. Ama gazetecilik mesleği açısından baktığımızda da özellikle ekran görünürlüğü ve bilinirliğini elde ettikten sonra özellikle maddi imkanlar anlamında çok yüksek rakamlara ulaşıp refah seviyelerini hızlı bir şekilde yükselten bu meslek erbabı kişilerin bir noktadan sonra sapıtmalarına engel olacak. Ee, bunun dışında da e, bu meslekte çalışan insanlar arasında hak ve hukuku, adaleti bir şekilde yerine getirecek. Bugünkü gazeteciler cemiyetini falan bahsetmiyorum. Yani e, rakı muhabbeti yapıp da e, dosya takipçiliği yapan insanların işgal ettiği kurumlardan bahsetmiyorum. Acil bir vaziyette basın içerisinde meslek ahlak ve etiklerini bir şekilde düzene sokacak. İnsanlar meslektaşlar arasındaki ilişkileri düzene sokacak. E, bu mesleğin icrası noktasında etik değerleri koruyacak, yeri geldiğinde uyarısını, yeri geldiğinde cezasını verecek kurumların oluşması mutlak surette şart. Aksi takdirde zaten şu gün olduğu gibi sosyal medya her türlü imkanı veriyor. Önüne gelen kim kime dumduma, o onu atacak, bu bunu atacak.
E, olur mu kardeşim böyle? Yani bu meslek bu kadar ucuz bir iş mi? Tamam, yıllarınızı verdiniz. Biz de yılımızı verdik kardeşim. Ben o olayları yaptığımda on altı, on yedi, yirmi yaşlarındaydım. Bakın benim de şimdi sakalım ağardı. Yani bu mesleğe şu kadarını verdin, Afganistan'da da bu işi çektin, şurada da şu kadar iyi bir iş yaptın. Bu kimseye, başka insanlara yanlış yapma özgürlüğünü tanımaz. Ee, dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.